Burada temel almayı düşündüğüm e, asıl e, üç kitap var. Birincisi Ben ve Sen isimli bir roman. Bu romanın kurgusu psikiyatrik sorunları, e, psikolojik faktörleri incelerken aslında felsefi bir takım e, bir dil ve bir kurgu inşa etmeye çalışan bir tarafı var. Bir üçleme şeklinde geldi. Bu bir sonraki çıkan kitap Ben Kimim kitabıydı. Burada bu da bir e, felsefe denemesi şeklinde çıktı. En sonunda da buradan pratik öneriler üzerinde e, psikiyatrik bir deneme şeklinde alan İyi Düşün, Düşünce Sağlığı yolunda kitabı çıktı.